Bir çocuğun özgüveni nasıl gelişir birlikte izleyelim.
Yaybana ben nasıl usaydım? Baba.
Heh.
Boynuma çarptı.
Bir şey olmaz, ustalık böyle öğrenilir. Yavaş yavaş çarpacaksın.
Çok acıyor.
Acır tabi oğlum. Acıyacak. Bakayım, getir bakayım. Oo, bir şey olmaz ondan.
Ne bu yani?
Oğlum bunu keseceksin, vuracaksın, şişireceksin, düşeceksin, keseceksin, dikecekler. Usta olmak kolay mı? Devam. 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 Ustalar böyle ellerini vururlar, çarparlar, keserler. Öyle alışacaksın, bir daha vurmayacaksın işte. Devam et. Hızlı. Vur. Devam. Benim aslan oğluma devam.
Küçüklüğünden itibaren sorumluluk alan, hayatın içine giren çocuklar her zaman daha fazla özgüvenli ve bağımsız bir çocuğa dönüşebilir. Bu yüzden çocuklarınıza küçüklükten itibaren ev içinde veya dışarıda farklı sorumluluklar vermeyi ihmal etmeyin.